Veda zamanı. Söylenecek bazen çok şey oluyor ama bazen söylemiyorsunuz, bazen söyleyemiyorsunuz, bazen söylesem acaba karşı tarafa geçer mi diyorsunuz? Yanlış anlaşılır mıyım diyorsunuz. Sonra hepsini bırakıp ya zaten birisi bunu bütün bunları zamanında söylemişti diyorsunuz. Hiç hayatınızda John Lennon'ın Imagine şarkısını dinlediniz mi? Mutlaka dinlemişsinizdir. Imagine there's no heaven, it's easy if you try. No hell below us, above us only sky. Imagine all the people living for today. You may say I'm a dreamer diye böyle devam ederdi. Söylenmesi gereken her şeyi galiba söylemiş. İnsanlara geçmiş mi? Çok uzun tartışabiliriz. Çok sevdiğim bir abim vardı. Bir dönem felsefe üzerine çok ders çalışmıştım onunla beraber. Demişti ki herkesin bir kaşığı var. Herkes çorbadan o kaşık nispetinde içebilir. Herkes kendi kaşığı ne kadar büyükse her lokmasında o kadar alabilir. Kaşığı ne? Çay kaşığı gibi ise çay kaşığı çay kaşığı içersin çorbayı. Daha yavaş doyarsın. Hatta hep açlık hissedersin. Eğer büyük bir, dev bir böyle endüstriyel bir kaşığın varsa üstüne başına dökerek içersin. Ancak ağzına uygun kaşık varsa daha fazla içip doyabilirsin bilgiye derdi. Önemli olan kaşığın boyutu, midenin boyutu değil derdi. İnsanlar son 5000 yıldır hiç durmadan savaşıyorlar. Haklı haksız olmadan savaşıyorlar. Herhangi bir hak beklentisi olmadan savaşıyorlar. Savaşıyorlar. Ve savaşların haklısı haksızı genellikle yoktur. Savaş savaştır. Genelde çocuklar ve kadınlar ölür. Onu da boş verin. Siviller ölür. Umarım barış en kısa zamanda bütün dünyada en azından fikir olarak yer bulur. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.